Vulvar vestibülit sendromu nedir? Vulvar vestibülit sendromu, vajinismus gibi kendini gösterebilen, özellikle cinselliğe yeni başlayacak çiftlerde ilişki denemesinde şiddetli ağrı ve acı hissedilmesidir. Vajina girişindeki mukozal yani hassas bölgenin kızarık, yangılı ve acılı olması durumunda vulvar vestibülit sendromundan şüpheleniriz. Biz muayenede ne yaparız? Pamuklu küçük çubuklarla o bölgeye dokunduğumuzda şiddetli bir acı hissediliyorsa öncelikle medikal tedavi, eğer fayda görmüyorsa da o bölgeyi küçük bir cerrahi operasyonla çıkarırız. Şunu bilmek lazım, yeni evlendiniz, ilişki denediniz, şiddetli bir acı hissiniz var. Bu acının kaynağını araştırmadan tekrarlayan denemelerde kişide üstüne binmiş bir korku olacaktır ve artık cinsellikten kaçınma davranışı gelişecektir ve bu vajinismus tablosuna yol açacaktır. O yüzden ağrı ve acı varsa mutlaka jinekolojik muayene öneriyoruz.